Hazırız. Merhaba tatlı sohbet sevdalıları. Bugünkü tatlımız browni ee, ve konumuz da minimalizm arkadaşlar. Minimalizm nereden aklıma geldi? Bu arada e, çok böyle ufak araştırmaya başladığım bir mesele. Çünkü şöyle hayatımda güzel gelişmeler oluyor şu anda. İnşallah diyeyim Mart ayında Kanada'ya gideceğim. Ee, ve bu sebeple küçülmeye gitmem <laughs> gerekiyor hayatımda eşyalarımla ilgili. Ve bu tabii ki beni çok yaralıyor şu anda. Çünkü tanıyanlar biliyor. Nerede gereksiz bir şey var. Hepsine bayılırım ve hepsini alırım. Onların hepsinden kurtulmam gerekecek. Bakalım bu sebeple minimalizmi araştırdım. Biraz size bundan bahsetmek istiyorum. Ee, çok işlevli az eşyalar şeklinde bir küçülmeye gitmem gerekeceği için. Ee, isterseniz tatlımıza yavaş yavaş geçelim. Bir yandan da konumuzdan bahsederiz. Dediğim gibi browni yapacağız. Browni yapmak için öncelikle biz şekerimizi ve de yumurtamızı krema olana kadar, kıvamı krema gibi olana kadar çok güzel bembeyaz olacak yani. Karıştıracağız arkadaşlar. Yumurtamızla şekerimizi krema kıvamına getirdiğimize göre içine önceden erittiğimiz yağı ekliyoruz. Şimdi sütü koyalım ve kakaomuzu ekleyelim. Bu da çok güzel sıvı bir karışım oldu arkadaşlar. Adeta kakaolu süt gibi şu anda bu. Şimdi bu karışımdan, bu sıvı karışımdan henüz unu, fındığı eklemeden önce bir bardak kadar ayırıyoruz. Çok kolay bir e, brownie dememin sebebi bu. Ekstra hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şimdi buna un ve fındığı koyacağız. Hamur olacak. Zaten bu sıvı da üstü olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar fındığımızı biraz ufalayalım. Fındığı toz haline getirmiyoruz. Böyle ağzı kıtır kıtır gelse güzel olur. Bu hassas bir tatlı olmadığı için arkadaşlar her bir aşamada çırpıcımızla karıştıracağız. Spatula ile falan karıştırmayacağız. Öyle çok kocaman kabarması gerekmiyor çünkü bu tatlı. Tereyağı aldım ve borcamımı yağlıyorum. Şimdi bu karışımımızı güzelce borcamımıza dökelim. Arkadaşlar bunu yaydıktan sonra ben elime taneli bir vişne reçeli aldım.
Şöyle aralara bu taneleri serpiştiriyorum.
Şimdi arkadaşlar brownie'mizi yüz seksen derece alt üst fanlı fırınımıza attık. kırk dakika kadar pişecek. Ee, ben de bu arada isterseniz biraz konumuzdan bahsedeyim artık. Çok pratik olduğu için tıp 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 her şeyi ekliyorsunuz. Hiçbir şey hani karıştırmadan etmeden uzun uzun halloluyor tatlı. O yüzden konumuzdan bahsedemedim size. Dediğim gibi minimalizmi biraz araştırdım. Çünkü Kanada'ya inşallah gideceğim. Ve gerçekten bunu hayatıma böyle direkt e, uygulamam gerekiyor. Bu minimalist yaşam biçimini hayatımda maalesef uygulamam gerekiyor. Hiç alışık olmadığım bir şey. Yani burada benim sonuçta yıllarımın birikimi var. Makyaj malzemelerimden tutun her şeyi düşünüyorum şimdi ben. Makyaj malzemelerim, kıyafetlerim, ne bileyim elektronik eşyalarım, her şeyimi, ayakkabılarım, sonuçta bunları götüreceğim. İlaçlarımdan bile böyle, yani düşünün ağrı kesicidir, ne bileyim soğuk algınlığıdır, carttır, curttur. Çünkü orada şey olduğunu öğrendim. Öyle eczaneye girip abicim ben çok kötü öksürüyorum, bana bir nezle ilacı oradan bir Tylenol kapıp verir misin diyemezsiniz. Direkt e, hastaneye gitmeniz gerekiyor. Onların size orada yazması gerekiyor ve siz öyle eczaneye girip de ben şunu şunu almak istiyorum diyebiliyorsunuz. E, yoksa vermezler, üzgünüm. Ağrı kesici bile yok. Düşünün ki ilaçlarımı bile böyle elzem olanları seçmem gerekiyor ve onları götürmem gerekiyor. Torba torba ilaç, aman şu da lazım olur, aman bu da lazım olur diye götüremem ben. Ondan sonra düşünüyorum başka, ya bir sürü eşyalarda benim küçülmeye gitmem gerekecek. Mesela en basitinden tatlı bile yapamayacağım orada. <laughs> Malzemeler falan, orada alışverişim de artık mesela oraya gittiğimde böyle hayatıma şey uygulamam gerekecek. Benim neye ihtiyacım var? Şu anda gerçekten şuna ihtiyacım var mı? Her şey ihtiyaç bazlı. Yani şey olamaz mesela. Ya canım şunu istedi. Canım hadi bir de bunu istedi. Mm-mm. Maalesef minimalizmde öyle şeyler yok arkadaşlar. Direkt şunu soruyorsunuz kendinize. Benim bu eşyaya, şuna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu olmazsa olmaz mı? Mutfağımda bu olmasa olmaz mı? Mesela bıçakla ya da elimle fındığı halledebiliyorsam, bıçak her mutfakta vardır. Halledebiliyorsam tamam, buna gerek yok. Bu lüks. Minimalizm için aynen böyle oluyor. Bu lüks, bunu almamalısınız. O yüzden yavaş yavaş adapte etmeye çalışıyorum kendimi bu düşünceye. Şimdiden mesela gözümde işte şu gerekli, bu gerekli, şunlarım gerekli, şunu almazsam olmaz, bu benim olmazsa olmazım falan diye elemeler yapmaya başladım arkadaşlarım. O kadar zor ki. Çünkü şimdiye kadar hiç böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duymamıştım. Ee, tamam İzmir'de okudum evet ama sonuçta buraya gelip hani şu lüksüm vardı benim. Atıyorum Şubat tatilinde geldim.
Eşyalarımı alıp alıp götürüyordum. Oradan alıp alıp getiriyordum buraya falan. Şimdi öyle bir şeyim olamayacak benim. Öyle bir şansım. Buradan şunun da eksik, bunun da eksik. Hadi şunu da buradan götüreyim, bunu da buradan götüreyim. Şu eşyamı da alayım. Olamayacak. O yüzden minimalizm candır diyerek tabii ki çok ekstrem örnekleri de var bunun. Yani
Belgesel izledim ben. Şöyle tek göz odaya taşınıyorlar ve orada e, şey bile yok. Böyle koltuk bile yok. Çünkü ihtiyaç yok diyor mesela. Koltuğa ihtiyaç yok. Çünkü niye? Yer var oturabileceğim. Şu yerden bahsediyor. Şu yerde var oturabileceğim yer benim. Koltuğa ne gerek var ki? O kadar abartılı bir yaşam biçimi umarım benimsemek zorunda kalmam. Ee, ama evet, eşyalarda maalesef küçülmeye gitmem gerekecek. Beni bir tık zorlayacak ama başarabileceğimi umut ediyorum. Bu arada ben minimalizmi düşünürken şöyle e, şey fark ettim. Çukurovalı kadınların <laughs> ne kadar minimalizmden uzak olduklarını fark ettim. Bir arkadaşımla geri dönüşümle ilgili de muhabbet yapıyorduk işte. Aslında geri dönüşümün şu anda ne kadar insanlara e, anlatılması gerektiğinden bahsediyorduk. Aslında küçük yaştakilere daha çok anlatılmalı geri dönüşüm meselesi. Evde başlamalı geri dönüşüm falan diye yani geri dönüşümle alakalı sohbet ediyorduk. Ve buradan e, şu çıktı ortaya. Çukurovalı kadınlar için. Çünkü önümüzde işte e, gün yapan teyzelerimiz var. Ondan sonracığıma işte yazlar gittiğimizde gördüğümüz Çukurovalı teyzelerimiz var. Adanalı olsun, Antepli olsun, Urfalı, Mersinli var yani böyle işte. Hataylı, İskenderunlu. Bu teyzelerimiz tabii ki böyle ev süsüdür, kendilerinin süsüdür, efendim hafif de şaşalıdır. Bunları severler. Geri dönüşüm o yüzden aslında maalesef adapte, yani bunun e, uygulanması mümkün değil diye konuşmuştuk arkadaşlarımızla. Çünkü ne olacak mesela? İşte diş fırçası şu marka değil de geri dönüştürülebilen tahta diş fırçası atıyorum. İşte o bızbızlı diş fırçaları değil de elektrikli tahta. Böyle basit görünümlü bir diş fırçası ve bunu her şeye uyarlayın. Çöp kutularıdır, camlardır işte falan filan her şeye uyarlayın. Aynı zamanda minimalizm de öyle. Geri dönüşümden aklıma minimalizm geldi. Yani burada biraz bu yörenin insanlarında onu uygulamak biraz zor. Biraz imkansız. Ama ben hayatımda geri dönüşümde uygulamayı düşünüyorum. Çünkü Kanada zaten yaptığı anlaşma gereği iki bin yirmi dörde kadar artık e, plastiği tamamen hayatından kaldıracakmış. Tamamen Kanada'da plastik kullanımı yasaklanacak. Yasaklama demeyelim de artık tedavülden kalkacakmış plastik. Her şeyi geri dönüşüm yapmayı planlıyorlarmış. E ben de inşallah orada yaşayacağıma göre bu iki sene ben de geri dönüşüm ve minimalizmi kendime adapte edebileceğimi düşünüyorum. Mesela belgesellerde gördüğüm ekstrem örneklerden biri de bir tane adam sadece bir sırt çantasına sığacak şekilde yaşıyor. Bütün eşyalarının toplamı sadece bir sırt çantasına sığabiliyor arkadaşlar. Yani şöyle, ben tabii ki o kadar küçülmeye gitmeyeceğim. Bir sırt çantasına sığacak kadar.
Küçülmeye gitmeyeceğim ama mesela ben de bir koca valize sığmak durumundayım şu anda. Sadece bir valizlik eşyalarımı alabilirim. Ee, fakat şöyle aslında gerçekten bu kadar eşyaya ihtiyacımız var mı? Biraz da onu düşünmek lazım. Gerçekten bu kadar fazla eşyaya ihtiyacımız var mı? Tabii şey saçmalığına girmeyeceğim. İçimdeki duygusal boşluğu bastırmak için ben bu eşyaları aldım. Öyle bir şey yok tabii ki. Yani benim için en azından yok. Sizin için bilemem de. Benim için en azından yok. Ee, ama belgesellerde niyeyse özellikle buna parmak basılmış. İçimdeki duygusal boşluğu bastırmak için ben bu alışverişleri yaptım ama öyle bir şey yok yani. Göze güzel görünüyor, alıyorsun. O an ne bileyim ben, alıyorsun yani. O an bir şey oluyor ve alıyorsun, hoşuna gidiyor. Rengi güzel geliyor. Bir ihtiyacım var diyorsun o an için, alıyorsun. Bu kadar basit bence. Bana soracak olursanız. Ama insanlar o kadar basite indirgememişler. Şöyle aslında bir tane belgesel daha izledim ben. Social Dilemma diye. Aslında o belgeselle böyle biraz e, minimalizmle ilgili düşündüklerimi harmanlayınca e, niçin bu kadar satın alma yaptığımız ortaya çıkıyor diyebilirim. Çünkü Social Dilemma'yı izlerseniz anlarsınız diye düşünüyorum. Bize sürekli pompalanıyor. Sürekli reklam pompalanıyor.
Ama işte küçülmeye gideceğiz. Bunlardan hep vazgeçeceğiz. Üzgünüm Instagram, Facebook, Pinterest. <laughs> Artık satın almayacağım. Siz de araştırın bakalım minimalizm. Belki kafanıza yatar. Çünkü geri dönüşüm çok önemli hayatımızda. Geri dönüşümle ve minimalizm ben dediğim gibi aynı ağacın dalları olarak gördüğüm için umarım e, bu senenin Mart'ından itibaren bu ikisini de hayatıma uyarlayacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü tatlımız da bitti. Bu tarifini beğenirsiniz. Beğenirseniz ve tarifi denerseniz aşağı yorum olarak yazın nasıl bulduğunuzu. Hadi görüşürüz diğer tatlı tarifinde. Kendinize dikkat edin.